Herkese merhabalar sevgili dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün pandül bakımı yapacağım sizlere. Yani pandül sarkaç bakımı yapacağım. Ee, net cevaplar verecek ve ben sorularımı hazırladım. Şöyle göstereyim. yirmi bir tane soru hazırlamışım. Ee, yani bunlar normalde bana gelen danışanlarımın sorduğu sorular ve e, çoğunlukla çok merak edilen sorular. O yüzden bunları seçtim. Tabii ki diğer bakımlarda da e, sormak istediğiniz soru olursa eğer yorumlarda belirtin. Ona göre diğer bakımı da o şekilde yapacağım. Ben genel anlamda bir bakım yapacağım şimdi. İşte ex partner, eski eşiniz, şu anki eşiniz, e, gelecek zaman, şimdiki zaman, geçmiş zaman tüm soru işaretlerinizi yanıtlayacağım. Toplulukta paylaşmıştım. Pandül bakımı gelsin mi diye. Kim arkadaşlar evet demiş gelsin, kimileri de hayır gelmesin demiş. Gelsin diyenlerin e, çoğunluğu daha fazla olduğu için o yüzden ben de bugün yapmak istedim. Evet, şimdi e, pandülü ben size açıklayayım. Bu çakra taşı arkadaşlar, şöyle. Yani yedi çakramızın olduğu bir pandül bu. E, pandüller tüm taşlarla yapılabilir. Yani atıyorum e, yeşim taşı ile yapabilir. E, ay taşı ile yapılabilir. Hepsiyle yapabilirsiniz. Şimdi ben geçiyorum artık. Kolektife niyet alıyorum tekrardan arkadaşlar. Bakımlarım bireysel değildir. Bireysel e, bakım yaptırmak isterseniz tabii ki gelebilirsiniz. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma bakım yaptırmaktayım. Videolarımın altında açıklama bölümü var ve açıklama bölümünün altında da linkleri bırakmış bulunmaktayım. WhatsApp'tan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, ilk önce ben bunu kendime kodladım zaten. Ee, sorularımıza cevap vermen gerekiyor diye söyledim. Biz pandüle soracağız ve pandül bize her şeyi yanıtlayacak. Ee, sağa doğru giderse evet, sola doğru giderse hayır, yuvarlak çizerse de belirsiz olacak. Ee, güzel bir bakım olmasını diliyorum. Evet arkadaşlar, birinci sorudan başlıyorum. Hayatımdaki kişiyle evlenebilecek miyim? Öncelikle hayatınızdaki kişiyle alakalı bir soru sordum. Evet. Pandül bizi sağa sağa götürüyor. Biz de elimizi sağa doğru götürelim, götürdüğü yere doğru. Durup da halka çizerse bilin ki o sorunun cevabı evettir.
Evet, beni dinleyen arkadaşlar, hayatınızdaki kişiyle uzun süreli ilişkinizdeki kişiyle evliliğiniz evet var. Şimdi durabilirsin, durabilirsin, dur. Evet, durdu. Evet, e, ikinci soruma geçeceğim. Belki Türkiye, Türkiye diye e, alkışları da duymuşsunuzdur. Voleybolda e, kadınlarımız şampiyon oldu. E, onun kutlamaları oluyor tabii ki. Ben de buradan kutluyorum. Evet, ikinci soruma geçiyorum. E, bize yapılan ruhani bir işlem var mıdır? Yani bu eşinizin arasında olur, e, hanenizin içerisinde olur. Size yapılan bir işlem var mı? Bir büyü, bir blokaj var mı acaba? Bir bakalım. Pandülümüze soruyoruz. Bir işlem, bir ruhani işlem daha doğrusu, bir blokaj var mıdır? Evet. Bakalım bize vereceği cevap ne olacaktır? Evet'e doğru götürüyor bizi. Yani burada evet demek istiyor. Gördüğünüz gibi. Peki bunu yapan insanlar sizin yakın çevrenizdeki insanlar mı? Evinize girip çıkan insanlar mı? Hayır diyor. Hayır, uzak çevrenizdeki bir insan ne yazık ki bir işlem yapmış diyebilirim. Evet, durabilirsin. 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 Evet, pandülümüz çok güzel laf dinliyor. Çünkü onu çok güzel kodladım. Bunu kodlamak önemlidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi heyecan dorukta. Ex partnerim bana yaptıklarına pişman mı? Ex partneriniz size yaptığı o e, saygısızlıklarına, ne bileyim adaletsizliklerine pişman mı acaba? Bir soralım bakalım.
Şöyle bir durduralım. Evet, bir pişmanlık var mı? Ex partnerin bir pişmanlığı var mı? Adaletsizlikten dolayı. Evet diyor. Evet seçti yine. Bariz belli evet. Tamam, durabilirsin, durabilirsin, durabilirsin. Dördüncü soruya geçiyorum. Eşim beni aldatıyor mu? Eşiniz sizi aldatıyor mu? Kolektife niyet aldım. Eşiniz sizi aldatıyor mu? Buna bir belirsizlik veriyor. Yani diyor ki e, ilerleyen süreçleri bilemem. Şu anda bir aldatma yok. Ya da belirsiz bir dönemde olduğunu söylüyor. Şu an belirsizliği gösteriyor. Tamam, durabilirsin, durabilirsin, durabilirsin. Evet. Aramızdaki üçüncü kişiler çıkacak mı? Aranızdaki üçüncü kişiler çıkacaklar mı? Evet diyor yine. Aranızdaki üçüncü kişilerin çıkacağını söylüyor. Tamam, durabilirsin, durabilirsin, durabilirsin. Durdu. Dur. Tamam. Eşim evine geri dönüş yapacak mı? Eşiniz eve geri dönüş yapacak mı?
Şu anda belirsizliği veriyor. Diyor ki belirsiz. O şu anda düşünce aşamasında muhtemelen. O yüzden bir belirsizliği veriyor. Tamam. Anladık. Durabilirsin. Dur bakalım. Evet, cezaevinde olan bir tanıdığınız var ise bu çıkacak mı cezaevinden? Yakın bir süre içerisinde. Bakıyoruz şimdi. İnşallah çıkar. Bakalım ne diyecek. Yani yakın bir süre içerisinde çıkmayacağını söylüyor sanırım. Şu anda hayıra doğru elimizi götürtüyor. Ve orada bir halka çiziyor. Evet, gördüğünüz gibi yakın bir süreç içerisinde bir çıkış yok. Tamam, durabilirsin. Dur bakalım. Evet, ilişkiniz devam edecek mi? Yoksa bitecek mi? Bu ilişkinin sonu evlilik mi? Yoksa ayrılık mı? Bakalım ilişki ne olacak? Eğer ayrıysanız da düzeleceğini söylüyor. Şu anda sağa doğru götürmeye çalışıyor bizi. Evet. Evet diyor, ilişkinizde bir evlilik söz konusu olacak. Bir toparlanma olacak, merak etmeyin. Tamam, durabilirsin. Evet. Şehir ya da il değişikliği var mı? Şehir ya da il değişikliği var mı? Benim sevgili abonelerime. Yine bir belirsizliği veriyor şu anda. Belli değil diyor. Olabilir de olmayabilir de. Yani bu size kalmış olan bir olay. Ee, isterseniz olur, istemezseniz olmaz. Yani kadersel bir konu diyor. Tamam.
Okulumdan mezun olacak mıyım? Yoksa yarıda mı kalacak bu okul? Mezun muyum, değil miyim? Evet ya da hayır. Hangisini seçelim? Evet'e doğru gitti. Gördüğünüz gibi. Ve halkayı çizdi. Evet, bakın. Tamamdır. Durabilirsin. Dur bakalım pandülcüm. Evet. Evet. Normalde pandüller kayıp eşyalar için de kullanılabilmektedir. Ee, şöyle söyleyeyim. Sol taraf hayır. Sağ taraf evet. Şimdi kayıp eşyamı bulabilmek, bula, e, bulabilmem için daha çok ne tarafa doğru yoğunlaşmalıyım? Yani evimin sol tarafına doğru mu yoksa sağ tarafına doğru mu? Ne tarafına doğru yoğunlaşmam gerekiyor? Evet, kayıp eşya için sol tarafa doğru yoğunlaş diyor. Yoğunlaş ve diklemesine git diyor sana şu anda. Evet. Yoğunlaş ve diklemesine doğru ilerle diyor. Evet, sol tarafa yoğunlaşın arkadaşlar. Ee, kayıp bir eşyanız varsa evinizin sol tarafına doğru yoğunlaşmanızı söylüyor şu anda. Tamam. Durabilirsin. Durabilirsin. Durdu. Evet. Kariyer konusunda bir yükselişim var mı yoksa saydığım yerde sayacak mıyım? Durduğum yerde duracak mıyım? Bakalım. Yükseliş var mı? Evet, belirsizliği veriyor şu anda. Belirsiz diyor. Tamam. Ev alacak mıyım? Bakalım ev alabilecek misiniz? Evet, şu anda evet'e doğru götürüyor.
Şu anda evet diyor. Bir ev alacaksınız inşallah. Allah nasip kısmet ederse. Bayağı hızlandı. Tamam. Tamam, durabilirsin. Dur bakalım. Evet. Okuduğunuz okuldan mezun olabilecek misiniz? Mezun olma var mı yoksa mezun olamayacak mısınız? Yani emekler boşa mı gidecek yoksa mezunluk var mı? Evet. Evet, çok güzel. Evet'e doğru gidiyor şu anda. Gördüğünüz gibi evet'i işaretliyor bizim pandülümüz. Tamam. Tamam, durabilirsin. Dur bakalım. Tamamdır. Evet. Hayatında kimse olmayan arkadaşlar. Yeni bir insanla tanışabilecek misiniz? Yeni bir insan hayatınıza girecek mi yakın bir dönemde? Hmm. Evet'e gidiyor, geri getiriyor. Evet'e gidiyor, geri getiriyor. Muhtemelen bir insan olacak ama siz bir belirsizliğe kapılacaksınız ve güven duygusu mu, beğenmemezlik mi bilmiyorum, bir şeyler olacak ve siz o insanı istemeyeceksiniz. Yeni biri yok. Evet. Sağlık sorunum bitecek mi? Arkadaşlar sağlık sorunlarınız bitecek mi? Bir ona bakıyorum şimdi. Sağlık sorunlarınız bitecek mi? Evet diyor, bitecek. İnşallah da bitsin. Hiçbiriniz sağlıkla alakalı sıkıntınız olmasın inşallah. Tamamdır, durabilirsin. Dur bakalım, dur bakalım. Evet. Son sorulara geldim. Mirasınız size gelecek mi? Adaletli bir şekilde gelecek mi bu miras? Hak ettiğiniz o miras size gelecek mi?
Evet, elimizi evet'e doğru çekti. Ve evet diyor şu anda. Yakın bir süreç içerisinde gelecek bu. Çünkü çok hızlandı gördüğünüz gibi. Evet, durabilirsin, durabilirsin. Dur bakalım. Durduk. Tamam. Evet, şu anda var olan mahkeme ya da açılacak olan mahkeme pozitif mi, negatif mi olacak? Bakalım, pozitifse evet, negatifse hayır. Yine evet'e götürüyor. Yani şu anda bir mahkeme varsa sizin lehinize olacak. Allah izin verirse. Bunu da anlamış bulunmaktayız. Tamam, evet diyor. Biz de onu anlıyoruz. Tamamdır. Durabilirsin, durabilirsin. Dur bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, pandülüm yoruldu muhtemelen. Onu şimdi e, buz gibi olmuş bu arada. Bunu şimdi toprağa gömüp enerjisini boşaltmam gerekecek. Enerjisini boşalttıktan sonra tekrardan bakım yapacağım tabii ki. Bireysel bakım listemize de koymuş bulunmaktayım. Pandül bakımını isteyen arkadaşlarım gelebilir, bakabilirim tabii ki. Dediğim gibi yorumlarda soru sormak istiyorsanız arkadaşlar söyleyin. Pandül cevap verecektir. Yani diğer bakımımda e, o sorularınıza yönelik olarak bir bakım yapacağım. Umarım şu değişik olan falımı <laughs> beğenmişsinizdir. Pandül net cevaplar verir. Ya evettir ya hayırdır. Ee, bazen de belirsizliği veriyor tabii ki ama genelde evet ya da hayır söyler. Ee, bunlara da uymamız gerekiyor. Yani yirmi bir sorulu bir pandül yaptım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Dışarıdan gelen arkadaşlarım kanalıma lütfen abone olun. Çünkü alma verme dengelerimizi koruyabilmek için, hele ki pandülle yapılan bir e, bakımsa bu. Tabii ki enerjileri korumak için, alma verme dengelerimizi korumak için abone olmanız yeterlidir. Tüm zil bildirimlerini açın arkadaşlar. Daha çok güzel e, değişik fallar sizleri bekliyor olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgilerimle.